Fatiha-i Şerife maal besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah sadıkul va'dil emin feeksiru mines salati aleyhi tekunu minel faizin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi hakka hamdihi nahmeduhu bi cemii mahamidih. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve alihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena, ya Rabbena, ya Rabbena, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin irhamna. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten âmme. Ya Rabbi, acizane naçizane yapmış olduğumuz cümle ibadetlerimizi, taatlerimizi ve kardeşlerimiz tarafından okunmuş olan 7 adet hatmi Kur'an-ı Kerim'i, 4444 adet salat-ı tefriciyeyi, sair hayrat ve hasenatlarımızı kusurları da olsa ahsen-i kabul ile makbul eyle. Bu aciz, naçiz, kusurlu ibadetlerimizi senin rahmetine ermemize İhsanına mazhar olmamıza vesile eyle. Hasıl olan ücur-ü mesubatı evvelen ve haseten Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine hibe ve hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle. Peygamber Efendimizin sevgisine, şefaatine, iltifatına, teveccühüne ya Rabbi cümlemizi mazhar eyle. Peygamber Efendimizin sünnetini ihya eyleyip şehitlerin yüzlerce şehidin sevabını kazanmayı bizlere nasip eyle. Peygamber Efendimizin pak âlinin, mübarek ashabının, cümle etbaının ve ahbabının ruhlarına ve sair enbiya ve mürselinin ervahına ve cümle evliyaullah'ın ve ümmet-i Muhammed'in mürşitleri olan Sadat ve Meşayih Turuk Aliye'mizin, hocamız Mehmet Said Bursevi'nin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Amin diyen kardeşlerimizin ve sair ihvanımızın ahirete göçmüş bütün sevdiklerinin ruhlarına da ikram eyle. Beldemizde metfun bulunan müminini müminata da hasreten ikram eyle. Hz. Adem atamız aleyhisselamdan bugüne kadar gelmiş gelmiş geçmiş cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizin de dereceleri üzere ruhlarına ikram eyleyip Ya Rabbi cümlesinin kabirlerini pürnur eyle, ruhlarını mesrur eyle, makamlarını âlâ, derecelerini yüksek eyle, seyyiatı olanların seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, azabı olanların azaplarını def-ü ref eyle. Ya Rabbi bizlere de tevfikini refik eyle. Ömrümüzü rızana uygun geçirmeye bizleri muvaffak eyle. Cümlemize hayırlı uzun ömürler, sıhhatler, afiyetler, saadetler, selametler ihsan eyle. Salih amelleri işlemeyi nasip eyle. Malımızla, canımızla, her türlü varlık ve müktesebatımızla senin yolunda İslam'a faydalı işler yapmamızı nasip eyle. Evlatlarımızı, ailelerimizi, nesillerimizi, zürriyetlerimizi sevdiğin mümini kamil kullar eyle. Şaşıran, sapıtan kardeşlerimizi doğru yola hidayet eyle. Yanlış hareket eden kardeşlerimizi, nefsine esir olan kardeşlerimizi nefsinin esaretinden kurtarıp senin yolunda çalışmaya muvaffak eyle. Cümlemizi lütfunla, kereminle ıslah eyle. Hayırsız kardeşlerimizi hayırlı insanlar haline tebdil eyle. İmtihana girecek kardeşlerimizi imtihanlarına muvaffak eyle. Rahatsızlığı, hastalığı olanların hastalıklarına acilen şifalar ihsan eyle. Dertlerine devalar ihsan eyle. Hasta olan kardeşlerimize acilen şifalar nasip eyle. Sakal bırakmış olan kardeşlerimizin sakallarını mübarek eyle. Peygamber Efendimizin sünnetine bu uymaları dolayısıyla Peygamber Efendimizin şefaatine cümlesini nail eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle. Ya Rabbi mücahit kardeşlerimizi her yerde kafirlere karşı mansur ve müeyyet ve muzaffer eyle. İstilaya uğramış, hücuma uğramış İslam beldelerini koruyup kurtarmayı nasip eyle. Mazlum ve mağdur, esir ve mahpus kardeşlerimizi zulümden, gadirden, esaretten, hapisten halas eyle. Ezanların sustuğu diyarlarda tekrar ezanlar okumayı, Cümle cihan halkını İslam'a davet etmeyi ve İslam'ı yaymayı ve İslam'ı aziz kılmayı bizlere nasip eyle. Müslümanların aziz olduğunu görmeyi bizlere nasip eyle. Evlatlarımızı, ailelerimizi, nesillerimizi, zürriyetlerimizi senin sevdiğin yolda yürüyen mümin-i kamil, salih kullar eyle. Bizden sonra imandan ayırma, küfre düşürme, sevmediğin hallere bulaştırma, sevdiğin amelleri işlettir, sevmediğin amellerden, işlerden, fiillerden uzak eyle. Cümlemizi yolunda daim, zikrinde kaim eyle. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in yolunda yürümeyi cümlemize nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine cümlemizi nail eyle. Peygamber Efendimizin şefaatine, sevgisine, iltifatına, teveccühüne cümlemizi nail eyle. Ya Rabbel Alemin, kimseye bizleri muhtaç eyleme. Bizleri kimsenin önünde hor ve zelil eyleme. Kimsenin karşısında mağlup ve mahcup eyleme. İzzetle, şerefle yaşamayı nasip eyle. Hayırlı uzun ömürlerle muammer olmayı nasip eyle. Ömrümüz sona erdiğinde güzel bir hal üzere imanla, Kur'an ile dilimizde ol kelime-i tayyibe-i münce-i mübareke ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye diye senin sevdiğin bir şekilde imanı kamil ile ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cennet bahçeleri eyle ya Rabbi. Kabirden kalktığımızda bizi şu camide şöylece topladığın gibi Peygamber Efendimizin Livaul Hamdi altında da haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber haşr eyle ya Rabbi. Mahşerin sıkıntılarından bizleri mahfuz eyleyip arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenen bahtiyarlara bizleri de dahil eyle. Hesabı kolay görülen, hatta bir gayri hesap duhul-i evvelin ile cennete giren bahtiyarlardan olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi Peygamber Efendimiz'e Havz-ı Kevser'i başında sevdiği ümmet olarak mülaki eyle. O Havz-ı Kevser'den doya doya nuş etmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, senin cemalini ayın 14'ünü görür gibi gören bahtiyarlara bizleri de dahil eyle. Senin kelamını senden işiten bahtiyarlara bizleri de dahil eyle. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinde bildirilen selamına eren bahtiyarlara bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Bi hürmeti esmaikel hüsna ve bi hürmeti hatematil Kur'anil azim ve bi hürmeti salavat-ı şerife ve bi hürmeti hatmi hacegân-ı şerif ve bi hürmeti zikrikel celilil cemil ve bi hürmeti esrar-ı suretil Fatiha.